Muhteşem Tatlı Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Saatlerce uğraşmanıza hiç gerek kalmadan borcamda malaga pasta hazırladım. Gelin tarifimin hazırlanışına hep birlikte geçelim. Öncelikle malaga pastamın kekinin hazırlanışına geçiyorum. Karıştırma kabına oda ısısında bekletmiş olduğum 4 yumurta, 1 çay bardağı şekeri ilave ediyorum. Mikserle karıştırıyorum. Krema kıvamına gelene kadar, beyaz bir kıvam alana kadar çırpmamız yeterli olacaktır. Yumurtalarınız eğer büyükse 3 yumurta kullanmanız yeterli olacaktır. Benim yumurtalarım küçüktü ve ben 4 yumurta kullandım. İstediğim kıvama geldi. Şimdi mikseri kapattım. İçerisine yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü 125 mililitredir. Yine mikserle kısa bir süre çırpıyorum. Sıvı malzemeleri de ekledikten sonra kuru malzemelere geçiyorum. 1 su bardağı un, 2 yemek kaşığı mısır nişastası, buğday nişastası da olabilir. Ben mısır kullandım. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyayı da alıyorum. Öncelikle bunları eleyerek ilave ediyorum. Her zaman olduğu gibi kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. İçerisine 2,5 yemek kaşığı kakaoyu da ilave ediyorum. Mikserin kısa devrinde çırpmaya başlıyorum. Sevgili arkadaşlarım, bu kısmında kesinlikle mikseri yüksek devrinde çalıştırmayalım. Şekerli yumurtayı söndürmeyelim. Buna da dikkat edelim. Homojen bir kıvam alana kadar sadece bir toparlanması yeterli olacak. İstediğim kıvama geldi. Bu kadar çırpmamız yeterli olacaktır. Bir spatula yardımı ile kenarlarda kalan unları da toparlayarak karıştırıyorum. Malaga pastamın kek harcı hazır. Şimdi pişmeye gönderiyorum. Bu tarifimde dikdörtgen borcam kullandım. Borcamın her tarafına gelecek şekilde fırça yardımıyla sıvı yağla yağlıyorum.
Borcamın her yerine gelecek şekilde yağlıyorum. Pastanızın kolaylıkla çıkabilmesi için siz de bu püf noktaya lütfen dikkat ediniz. Hazırlamış olduğum kek harcını borcama döküyorum. Spatula ile eşit bir miktarda dağılması için her tarafını düzeltiyorum. Önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında 170 derecede 20 dakikada pişirdim. Kontrollü olarak pişirelim. Sonrasında kremanın hazırlanışına geçiyorum. Uygun bir tencerenin içerisine 1 çay bardağı şeker, 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta alıyorum. Öncelikle kuru malzemeleri çırpıcıyla bir karıştırıyorum. Azar azar sütümü ilave ediyorum. Kullanmış olduğum süt 700 mililitredir. Topaklanmaması için ben öncelikle az bir süt ilave ettikten sonra tel çırpıcıyla ocağa almadan önce karıştırıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar tel çırpıcıyla çırpmaya devam ediyorum. Ardından da kalan sütümü üzerine ilave edeceğim. Malaga pastamın kreması için kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Her zaman olduğu gibi videonun altındaki açıklamalar kısmına malzemeleri ve ölçüleri de ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra tencereyi ocağa alalım. Orta ateşte tel çırpıcıyla sürekli olarak karıştırarak pişirelim. Kremanızın pürüzsüz ve ipeksi bir krema olması için sürekli olarak ocaktan ayrılmayalım. Karıştırırsak daha güzel sonuç elde ederiz. Ocağın altını mutlaka orta ateşte tutalım. Bu şekilde kremanın dibi tutmayacaktır. Bu da önemli bir detaydır. Kaynama noktasına geldi kremam. İçerisine bir paket vanilyayı ilave ediyorum. Tekrar tel çırpıcıyla çırpıyorum. Son olarak da bir yemek kaşığı tereyağını ilave edip tekrar çırpıyorum ve ocağın altını kapatıyorum. Oldukça pratik ve az malzeme ile hazırladığımız inanılmaz güzel bir krema oldu. Tüm pastalarınızda ve tatlılarınızda da bu kremayı kullanabilirsiniz. Ocağın altını kapattım ve soğumaya bırakıyorum.
20 dakikanın sonunda kekim pişti. Fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra kürdanla delikler açalım. Kekimi ıslatmak için üzerine 1 çay bardağı oda ısısındaki sütü ilave ediyorum. Dilerseniz bu esnada kaşıkla da dökebilirsiniz. Ben bardakla yavaş yavaş her yerine gelecek şekilde döktüm. Bir taraftan da hazırlamış olduğumuz kremanın kabuk tutmaması için ara ara çırpıcıyla karıştırıyorum. Kremanın soğuması için ayrı bir kabın içerisine boşaltıyorum. Ayrı bir kaba aldığım kremanın üzerine bir paket krem şanti ilave ediyorum. Mikserle çırpıyorum. Krem şanti ilave ettikten sonra mikseri hemen çalıştırmıyorum. Önce karıştırıyorum, ardından mikseri çalıştırıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Tüm detaylarını ve püf noktalarını sizlere elimden geldiğince göstermeye ve anlatmaya çalışıyorum. Malaga pastam için kremam da hazır. İstediğim kıvama geldi. Şöyle yakından da görmek istersiniz. Sütünü çekmiş olan kekin üzerine kremayı eşit bir şekilde dağılması için yayıyorum. Bu arada beni her nereden, hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız eğer yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdi kremayı spatula ile eşit bir şekilde dağılması için düzeltiyorum. İnanın hazırlanması oldukça kolay ve pratik bir tarif. Lezzetine de hayran kalacağınız bir pasta tarifi oldu. Sonrasında Malaga pastamın ganajını hazırlamaya geçiyorum. Tavaya 200 mililitre kremayı alıyorum. Üzerine bitter ve sütlü çikolata 120 gram ilave ediyorum.
Bu esnada ocağın altını yüksek açmayalım. Kısık ayarda sadece kremamız, çikolatalar eriyene kadar açmamız yeterli olacaktır. Üzerine son olarak da 1 yemek kaşığı tereyağını ilave ettim. Onu da güzelce karıştırıyorum ve ganajım hazır. Malaga pastam için 5 adet muz kullandım. Muzları ikiye böldüm ve kremanın üzerine dizdim. Bu arada bunu da belirtmek istiyorum. Hazırlamış olduğum ganajı soğuması için buzdolabına kaldırdım. Kabuk tutması için de ara ara karıştırdım. Dizmiş olduğum muzları kremanın içerisine yerleşmesi için bastırıyorum. Buzdolabında soğutmuş olduğum ganajı muzların üzerine gelecek şekilde döküyorum. Sonrasında kalan tüm ganajı da kremanın üzerine ilave ediyorum. Hazırlamış olduğum pastamı soğuması için en az 2 saat buzdolabında beklettim. Sürenin sonunda buzdolabından çıkarmış olduğunuz pastanın üzerini kendi zevkinize göre dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben Antep fıstığı ve fındık kırığı ile süsledim. Dilerseniz beyaz çikolata ile de süsleyebilirsiniz. Saatlerce uğraşmadan görüntüsüyle, lezzetiyle bir borcam dolusu pasta hazırladım. Herkesin de hayran kalacağı bu pastamı sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizler için Malaga pastamın içini de yakından göstermek istiyorum. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diliyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım, yakından da şöyle bir dilim alarak göstermek istiyorum. Kremasının ne kadar yumuşak olduğunu, kekinin hiç sert olmadığını buradan da sizlere göstermek istedim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.